Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbel Alemin, senin rızan için ve şehitlerimiz için, Kudüs'ümüz için Fetih sureleri okuduk. Sen okuduğumuz Fetih surelerini ve okunan bütün Kur'an-ı Kerimleri kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, özellikle de şu yapılan son saldırılarda şehit olan bütün Filistinli kardeşlerimize Ya Rabbi onların da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Geçmişteki yapılan saldırılarda şehit olan bütün Filistinli kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Dünyanın her köşesinde mazlum ve zulüm altında ezilen ve şehit olan bütün kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Doğu Türkistan'da şehit olan kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz bu Kur'an-ı Kerimler ve Fetih sureleri hürmetine sen Filistin'deki kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Mescid-i Aksa'ya yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de bize mübarek belde olarak tanıttığın Peygamberler şehri Kudüs'e zalim ve azgın güçler tarafından başlatılan bu hayasızca işgal ve tecavüze karşı milletçe ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutsal ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri Kudüs uğruna canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle, ruhlarını şad eyle. Başta sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Bedir ve Uhud şehitleriyle birlikte beraber haşrolabilmeyi, cennet ve cemalinle müşerref olmayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, hani Bedir'de Peygamber Efendimiz Ya Rabbi İslam'ın bu ordusuna yardım eyle, sana iman eden bir avuç mücahidi muzaffer eyle diye dua etmişti de ayeti kerime ile binlerce melekle yardım ettiğini müjdelemiştin. Ya Rabbi, şu anda yine Gazze'nin, Kudüs'ün mazlum mücahitleri başta olmak üzere alem-i İslam'ın her köşesinde hak, hakikat ve mukaddesat için mücadele edenlere Bedir'de yaptığın gibi meleklerinle yardım eyle Allah'ım. Nusretini göster Allah'ım.
Kudretinle şerefyab eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de bize öğrettiğin dua ile sana niyaz ediyoruz. Bu azgın ve zalim topluluğa karşı bizlere, Filistinli kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sana iman eden kullarının izzetini, şerefini, onurunu, harimi ismetini hiçbir zalim, zorba, işgalci güce çiğnetme Allah'ım. Milletimizin ve bütün Müslümanların bekasını sarsacak her türlü dahili ve harici fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset ve basiret ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bugün Filistin başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde, özellikle de Doğu Türkistan'da zulme ve katliamlara maruz kalan ülkeleri, işgal eden camileri, değerleri harap edilen, hakları, hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizi onlara yardımcı eyle, nusretinle, inayetinle zaferler nasip eyle Allah'ım. Ey yüce Rabbimiz, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, inayetsiz, kimsesiz, vatansız ve çaresiz bırakma Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.